Arkadaşlar Amerika'da McDonald's'a geldik. Rezalet bir yer. Buraya asla gelmeyin.
Sabunun kokusundan midem bulanıyor.
Yani içeri giriyorsunuz, inanılmaz bir yağ kokusu var. Elinizi yıkamaya gidiyorsunuz. Sabunlar leş gibi kokuyor, çok kötü. Ranch sos var mesela. Hani sıvı direkt. Gizem Ice tea istedi. Harbiden de soğuk çay verdiler.
Bir aroma koyar insan.
Ama ama soğuk çay bildiğiniz siyah çayı buzla yapmışlar o kadar yani siyah çay. Soğuk siyah çay.
Ice tea istedi yani.
Cemalettin'in Fantası başka bir renk.
Mükemmel.
Kırmızı.
Bu şekilde. Buraya yedi dolar verdik.
Ne oğlum?
Sana Dollar Tree ve Big Deal. Şimdi arkadaşlar evde altı kişi kaldığımız için hepimiz Türk'üz. E, alışveriş ortak yapacağız. Yani ev gereçleri alacağız birkaç tane. Pişirmek için falan filan. Onları buraya bakacağız. Yani ilk günümüz biraz etrafı gezmekle falan geçiyor. Erken gelmemiz o yüzden iyi oldu. Çünkü yarın direkt işe başlayacağız sabah sekiz kırk beşte. Hadi içeri girelim. Bu arada burada çete gibi geziyoruz yani. Herkes bize bakıyor. altı kişi. <laughs> Sokaklar bomboş, sadece biz yürüyoruz. Arkadaşlar fıstık ezmesi şekersiz seksen sent.
Şu arkada proteinler var. Aslında böyle protein tozu alacağım, durduk yere içeceğim böyle.
Bu şekilde. Burada bir protein var on iki dolara. Kaç gram? Kaç servis? yirmi sekiz servis on iki dolar.
Ee, aynen. Ve izole protein. Yani kalitelisi yani.
Hmm.
yirmi sekiz, yirmi gram protein var diyor. Çikolatalı protein tozu var. Yalnızca on bir doksan dokuz dolar.
Harika bir şey ya. Chips. Çok iyi değil mi? Kocaman.
Bir dolar, bir dolar.
Pat Yulaf ezmesi mi bu?
Ya yulaf ezmesi mi? Yulaf ezmesi bir dolar.
Bunlar Türkiye'de çok pahalı ya. Paket altmış yetmiş lira falan bunlar.
bir dolar. iki, iki kilosu on bir dolar. iki kilosu beş dolar.
Sen bilirsin Stanley'nin o şeyi. Geçiyor. Bir de Dekat, Decathlon'da satılıyor mu Stanley?
Stanley mi? Stanley ne ya? Ha ha sen de yok bize protein var. Bizim keşke aldık.
Arkadaşlar şimdi Dollar Tree'nin içindeyiz. Ee, için alışveriş yaptık dediğim gibi. Bu şekilde. Bütün Dollar Tree'yi aldık.
Askı mı aldınız?
Onu ben alacağım, onu şey yap, ayrı geçelim.
Ya önemli değil ya, geçelim. Dur hepsini koymayın abi, tamam. Bir kısmını ben gönderirim.
Senin YouTube kanalın var kanka.
Ha, Uğur Allah.
Harbi mi?
yedi bin, yedi bin abonem var.
Oğlum bana niyeyse
Arkadaşlar şu an Amerikan kahvaltısı yapıyoruz gördüğünüz gibi rezillik. Amerikan rüyası gerçek oldu. <laughs> Saat şu an sabahın yedisinde ton balıklı ekmek yiyoruz.
Şu an o kadar midem bulandı ki.
Konservenin kenarına
ay mı?
aç aç.
Bak.
<laughs> Work and Travel Cemalettin. Arkadaşlar Amerika sabahından günaydın.
Evet ben de.
Ee, şimdi
Gizem hiçbir fırsatı kaçırmıyorsun.
Şimdi arkadaşlar sabah saat sekiz e, buçukta yola çıktık. sekiz kırk beş servisimiz gelecek. Atile servis.
Oğlum servis geldi. Koş koş koş.
Kerem, Kerim servis geldi.
Lan kapıyı kilitle. Anahtar kapıyı kilitleyin. Şşş, kapıyı kilitlemeyi unutmayın.
Kapıyı kilitlemeyi unutmayın. Ee, şimdi işe gideceğiz. Bugün oryantasyon günü. Ee, bakalım neler bize gösterecekler, ne öğreneceğimiz falan filan, ne yapacağımızı gösterecekler. Yani çok dolu bir gün olacağını sanmıyorum ama yani erkenden başladık güne. Ne?
Köyü çekelim şöyle.
Bakalım neler diyor bu.
Evet arkadaşlar, şimdi Lagoon'da e, oryantasyon günündeyiz. Böyle bir yer yapmışlar. Bu da bize de şeyleri gösteren kişi. Bu şekilde. Şimdi bir saattir belge dolduruyoruz arkadaşlar. Bayağı bir imzalanacak, yazacak şeyler var. E, iş anlaşması falan filan, sözleşmeler, işte kurallar, onları falan anlatıyorlar.
Bizi dolandırıyorlar ya.
Burada şöyle.
Sanki bizi dolandırıyorlar gibime geldi.
E, bazı şeyler bu arada bizim işte yazan gibi değil sanki. Fiyatlar biraz farklı. Onları bakalım öğrenelim. Sonrasında söylerim. Hani şöyle göstereyim. Yani kira yüz altmış iki dolar diyor ama umarım gerçek değildir. Çünkü yetmiş yedi olması lazım. Etraf bu şekilde.
Çabuk çabuk. Oo.
Oğlum buna benim...
Bir sallıyor lan.
<laughs> Arkadaşlar buna binenin aklı yoktur. <laughs> Bu nasıl bir şey böyle?
Sen doğru çekiyor, şakası yok.
Oryantasyon devam ediyor. Bir ara verdik. Bayağı bir kağıt mağat imzaladık, şey yaptık. Ee, bugün için bize sadece otuz dolar vereceklermiş. İşte bonus şeklinde. Bugün hani çalışmıyoruz galiba. Sadece bize işi falan gösterecekler hafiften. Sonrasında yemek molası falan olacakmış.
Ona bir saç tutma makinesi alırız ya.
<laughs> Saçma makinesi alırız aynen otuz dolara. O şekilde yani. Bugün bu şekilde geçecek. Ee, akşam markete gideceğiz. Biz nereden geldik lan?
Soldan sol.
Arkadaşlar şimdi ara verdik. Ee, tekrar bir ara daha verdik. Bu şekilde bir sandviç verdiler. İçini biz doldurduk. Ee, hindi füme ekmek sandviç. Sonrasında e, geri eski yerine döneceğiz ve oryantasyon devam edecek. İnanılmaz fazla ses olduğu için şu an kapatıyorum. Ha, gör, biraz sonra görüşürüz. Şöyle. Arkadaşlar şimdi bunu izleyin bakalım bu neymiş. Bak yükseklik bu kadar yani.
Fırlatacak şimdi.
Hepimize çek. Nereye gitti? Adam kayboldu.
Allah'ına kavuştu.
Harbiden Allah'ına kavuştu galiba. Nerede adam? Hah, geri geldi. Ee, şimdi eğitim işleri hemen hemen bitmek üzere. Saat öğlen iki. yediye kadar daha buradaymışız. Yapacağımız işi gösterecekler şimdi. Bir de dondurma ısmarlayacaklarmış bize. Saat şu an on derece. Aman saat diyorum. Hava şu an on derece ama dondurma <laughs> yiyeceğiz. Ee, işlerimizi halledemeyeceğiz galiba bugün de. Walmart'a falan gidemeyiz herhalde. Saat çok geç olacak. Burası marketler saat sekize kapanıyor. Öyle bir saçmalık var. Yani aynen devam. Şimdi iş kartımızı aldık şu şekilde.
Nasıl tutuyor
İğrenç fotoğraf çektiler. Gene çok sesli bir yerdeyiz maalesef. Çok konuşamıyorum arkadaşlar. Çok kalabalık ya bu saatte bu kadar kişi gelmesi.
Evet, hafta içi bir de bugün.
Hafta içi aynen. Hafta sonu demek ki ne olacak burası?
Ne yapıyor şimdi çocuk?
Yani salı günü olmasına rağmen bile çok kalabalık arkadaşlar. Hafta sonu düşünemiyorum.
Çocuk ne yapıyor şimdi? Çocuğu izleyelim.
Şu mu?
<laughs> Bu kadar mı?
Start stop. <laughs> Evet.
Evet, neredeyse sonuna geldik.
Evet evet, fıstık ezmeden.
Dondurma aldılar bize arkadaşlar. beş dolarmış bir şeyi ama tabii bize bedava. Sağ olsunlar bizi besliyorlar bugün. <laughs> Şöyle bir dondurma var. Bu cookies and cream'miş. Bu da fıstıklı bir şey. İşte oyun hamurlu bir dondurma şurada da. Bu şekilde.
Yok.
Böyle. Umarız birazdan bitirecekler ve bizi sağlayacaklar diye düşünüyoruz. Bakalım. Ameleliğe devam. Hava on beş derece arkadaşlar, rafting tarzı bir şey binmişler. Hepsi sırılsıklama gelmişler. Arkadaşlar şimdi fırtına çıktı, herkes evine gidiyor. <laughs> Sen birazdan da e, Luna Park kapanacak. Normal saat onda kapanıyor. Allah'ın delidir ya. Burada herkes bağırıyor manyak gibi. Yani durumlar bu şekilde burada. Hala eve gidemedik ya. Saat yedide servis var. Saat yediyi bekliyoruz o yüzden. Bu şekilde. Gizem.
Kanka
Ve mahsur kaldık, hiçbir yere gidemiyoruz.
şifre şeyini hallet.
Evet, Amerikan rüyasını şu an tam anlamıyla yaşıyoruz. <laughs>
Al sana Amerika rüyası.
Donuyoruz, donuyoruz.
Gördüğünüz gibi.
Sigarayı at atmadan at. <laughs> Adam sigarayı at da ya.
İş bitti iki saat önce daha. İş dedim yani, eğitim bitti. Servis bekliyoruz. Servis saat yedide gelecekti. Hala yani gelmedi çünkü saat altı kırk. Hava buz gibi. Bir anda fırtına çıktı. E, hala servisi bekliyoruz. Servisi beklediğimiz yerin doğru olup olmadığını bilmiyoruz maalesef. <laughs> İki böyle arasında bir şey girdik çünkü inanılmaz rüzgar var.
Hayatta kalmaya çalışıyoruz, hayatta kalmaya.
Hayatta yaşıyoruz şu an, Survivor. Ya bu şekilde ilk iki günümüz harika başladı. <laughs> Bakalım üçüncü gün yani yarın iş günü nasıl olacak? İş tanımını yaptılar. E, saatleri falan vermişler adamlar. Eve gidince bakacağız çünkü internetim olmadığı için göremiyorum şu an. Genel olarak bu şekilde. Yine bir Amerikan macerası arkadaşlar, devam ediyoruz. <laughs> İş bitti. E, servise bindik, sonra eve gittik. Tabii hepimiz bayıldık. Bir yarım saat falan uzandık. E, sonrasında tabii herkes bayıldığı için markete mecbur cemaatine biz geldik. Bugün gönüllü olduk mecbur. E, şimdi bugün akşam yemek için ve yarın sabah yemek için bir şeyler almaya geliyoruz. Bu arada üç günde ne biçim kilo vermişim, şuna bir bak. Oğlum çeneye falan bak la. Şey, bodyciler gibi olmuş. Şey bodyciler gibi. Yarışmaya hazırlananlar gibi olmuş.
beş kilo vermiş.
Şimdi on dakikadır yürüyoruz. Bu arada şu şehre bak ya. Her yer bomboş. Her yer. Yani bu nasıl bir ülke? Sadece arabalar var sokakta. Her yer arası çok uzun. Bomboş bir yer. Ve hava çok soğuk gerçekten de. Şu an Türkiye otuz derece falan. Burası on derece. Umarım, umarım videoları editlerim bir gün de izleyebilirsiniz bunları. <laughs> Arkadaşlar yola yaklaşıyorsunuz. Hani yoldan karşı geçmeyecekse, geçmeyecek olsanız bile adam yolda duruyor. Hani inanılmaz gerçekten. Adam mesela geçer ona on kere falan geçer biz gelene kadar. Ona rağmen duruyor ya da biz mesela sola döneceğiz. Karşıya geçmeyeceğiz, gene duruyor. Ya bu nasıl bir eğitim, nasıl bir korku, nasıl bir şey? Kültürü anlayamadım.
Çok ilginç gerçekten. Türkiye'de yani adam durmuyor, üstüne küfür ediyor niye bekliyorsun orada diye.
Deneyelim bence ya. <laughs> Bak şimdi şu adam ne olacak biz buradan?
Garip. Bakalım. Valla kesin yavaşlayacak bak şimdi.
Evet bir garipsedi şu an bak. Adamı çarpacak şimdi karşıya git. <laughs> Vallahi karşıdaki adamı çarpacak da.
Yani yoldaki boşluğa bakın yani. Adam normalde Türkiye üstümüzden geçer, kornaya basar.
Yok.
Evet, markete neredeyse geldik. Evet, sağdaki yer herhalde.
İyi yakınmış lan.
Aynen şu sağ taraf. Bakın ya. Bak mesela yol boş, adam burada duruyor, sinyalini veriyor, sonra dönüyor. <laughs> Ama yol boş yani, kimsenin olmadığı belli. Marketin içinde şimdi göreceksiniz. İnanılmaz büyük, geniş, her şey olan bir market böyle. Ve hani gereksiz büyük yani, öyle söyleyeyim size. Ya buradaki neredeyse bütün marketler bu hani Migros'un üç M, beş M Migros gibi yani. Hepsi çok büyük. Ve Indio'la burası herhalde.
We are hiring.
Ha, bu market bayağı büyük.
Hmm.
Walmart'tan da büyük ha. Starbucks var şurada. Bu çok büyük la.
Ya.
Bence araba alalım gel. Evet, Niga geçiyor, gangsta. Ekmekten başlayalım.
Şimdi başlayalım.
Şöyle sağdan başlayalım ekmekle. Yani genel olarak hindi füme alacağız. Ekmek alacağız, makarna alacağız, yumurta alacağız.
altmış beş sent.
Belki tavuk alırız. Libresi altmış beş sent. Libre kaç yapıyor?
Yarım kilo.
Yarım kilo altmış beş sent. Bu ekmekler böyle çeşit çeşit.
Bak ekmek iki buçuk. Aynısı bir dolar. Dollar Tree'de bir dolar.
Oradan mı aldık biz onu?
Aynısı Danforth aynısı. Oradan aldım.
Hmm. Alacağız mı onu?
Yok almayalım ya.
Ben ya sandviç ekmeği alalım şöyle. Yarın yanımda götürmek için.
Aynısı.
Büyük ekmek yok mu büyük ekmek?
Aynısı şeyde bir dolar.
Şöyle bir şey. Bunlar kaç paraymış?
Ay hiçbir yerde çalışan yok yani.
Bu üç dolar. iki yetmiş dokuz. Şu kaç para?
Şu iki yetmiş dokuz, iki yetmiş dokuz sağlam.
iki yetmiş dokuz. Şu ekmek altı dolar. Şimdi T L çarpı, pardon altı dolar üç dolar. Bunu tabi T L'ye çevirmiyoruz arkadaşlar. T L'ye çevirirseniz altın değerinde oluyor. Yani burada saatte on üç dolar kazandığınızı düşünerek hesaplayın. Tavuğun fiyatına bakalım. Biraz daha pahalı bir market. Buna rağmen fiyatlar nasıl bakalım. Bu neymiş da? on iki dolar ama yağ dolu.
Ya şu göğüs bu.
on dolar.
Libresi üç kırk dokuz, yani yarım kilosu üç kırk dokuz ama Walmart'ta mesela iki doksan dokuz.
Hmm. Kaç para? beş kırk dokuz.
üç kırk dokuz aynen. Neyi kaçı peki? Neyi üç kırk dokuz?
dört oz diyor.
yüz, yüz on üç gram çok pahalı.
Bana krep diyorlar, şey yengeç var.
Aa, karides var.
<laughs> Bayağı değişti işler var burada. Şöyle pork, domuz eti beş dolar.
Bunlar da hep pork. Çok kötü ya. Görüntüye bak.
Bayağı yağlı bir et. Neyse geçelim, bu bize gelmez.
White egg noodle. Bu beyaz yumurtalı diyor. Yumurtalı.
Extra white yolk free ribbons. Bir tane makarna aldık. Ekmek aldık. Ton balığı aldık. Fıstık ezmesi aldık.
Bu da altı kişiye anca yeter ya.
Starbucks kahveler burada yedi dolar. Türkiye'de yetmiş lira. seksen olmuştur belki de. yedi dolar çok ucuz yani. Bir saat çalışıp iki tane kahve alabiliyorsunuz bu şekilde büyük. Alır hızlı yemek için arkadaşlar yulaf alacağız. Yulaf fiyatları bu şekilde. Ee, bayağı hani iki kilo, bir kilo yulaf iki yetmiş dokuz dolar.
bir kilo iki yüz gram.
bir kilo iki yüz gram. Bunu aldım.
Arkadaşlar alışveriş tamamladık. E, yirmi yedi nokta otuz tuttu. Yani yirmi sekiz dolar civarı bir şey tuttu ortalama. Ya fiyatlar çok uygun gerçekten. Sadece hani T L dolar çevirdiğimiz zaman pahalıya geliyor.
Bu arada bu Amerika'nın en pahalı marketi burası.
Evet, burası hani fiyatlar normalden pahalı. Mesela bir tane ton balığı normalde bir yirmi beş, burada bir yetmiş falan. Ona rağmen ucuz yani. Bu yaptığımız alışveriş altı kişi için yani bir üç dört günlük alışveriş neredeyse bence. Sabah kahvaltısı için tabii sadece.
Aynen.
Var mesela.
Arabaya bak lan. Honda Civic elektriklisi mi ne la bu ya?
Ondan sonra herhalde elektrikli aynen.
Çok iyi ya.
Sokakta ışıklar max bu kadar. Her yer çok karanlık.
Oğlum nere la bura?